Türk Kadınlar Birliği Antakya Şube Başkanı Nesime Yüksel Melek ve yönetim kurulu üyeleri Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde tüm kadınların gününü kutladı ve kadınların mutlaka iyi bir eğitimden geçmesinin önemine vurgu yaptı.
Türk Kadınlar Birliği olarak biz kadınlara hem maddi hem manevi açıdan yardımlar yapıyoruz. Okuyan kız çocuklarımıza burs veriyoruz. Kadınların eğitimli olmalarını istiyoruz. Çünkü eğitimli kadın yetiştirdiği çocuklar daha eğitimli oluyor. Atatürk'ün dediği gibi çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmamız gerek. Onun için kız çocuklarının okuması ve iş sahibi olması, özellikle siyasete girmelerini istiyoruz. Şimdi kadınlar çok az olarak siyasetteler. Parlamentoda erkeklerle eşit sayıda olmalarını istiyoruz. Biz onların ne önünde ne arkasında olmak istiyoruz.
Antakya Türk Kadınlar Birliği Yönetim Kurulu ve kulüp üyeleri de bu anlamlı günün önemine değinerek kulüp faaliyetlerini aktardı.
Kadınlar Günü nedeniyle emekçi kadınlarımızla bugün buluştuk ve onlarla beraber bir dayanışma toplantısı yaptık. Onlarla sohbet ettik. Hallerini, hatırlarını sorduk. Çeşitli hediyeler verdik ve ayrıca Kadınlar Günü'nde Atatürk anıtına da çelenk koyacağız. Elimizden geldiği şekilde Kadınlar Günü'nü kutlamaya çalışıyoruz. Etkinlik yapmaya çalışıyoruz.
Türk Kadınlar Birliği'nde yönetim kurulunda 30 yıldan beri sevgili arkadaşlarımla beraber çalışıyorum. Onlar bizim en değerli varlığımız, eşimiz, karımız, sevgilimiz, kızımız. Onlara gözümüz gibi bakmalıyız. Eğer bir ülkede her gün bir kadın cinayeti işleniyorsa, bu ülkede çok büyük sorunlar var demektir. Nedeni eğitimsizliktir. Onun için kadınlarımızı eğitmeli, kız çocuklarını çok küçük yaşta okumaya teşvik etmeliyiz.
Türk Kadınlar Birliği olarak elimizden gelen desteği, kadınlarımıza yakınlığı göstermeye çalışacağız. Bu arada İstanbul Sözleşmesi'nin devamının temenni ederim. Kadınlarımıza daha çok değer verilsin. Beklentimiz odur.
8 Mart bütün kadınlar için çok önemlidir. Biz bu 8 Mart'ı daha önce Ulu Önder Atatürk sayesinde 5 Aralık'ta bize bu hakkı tanımıştı. Biz her yıl bu iki kutlamayı da yapıyoruz ve sürekli bu kutlamaları yapacağız. Kadınların toplumdaki yerini alana kadar emekçi kadınların, öğrencilerimizin ve tüm kadınların günü kutlu olsun.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Herkese sağlık, esenlikler diliyorum.
Hadi artık.